Bir sopayla dünyayı ölçmek. Bundan 2265 yıl önce Mısır İskenderiye'de bir meydandasınız. Elinizde sadece bir not ve sopa var. Sizden dünyanın çevresini ölçmeniz isteniyor. Sadece bir sopa, bir not ve biraz merakla dünyanın çevresini ölçebilir misiniz? Eratosthenes bunu yaptı. Evet, hem de modern ölçümlerden sadece bir iki derecelik farkla. Milattan önce 3. yüzyıl Mısır İskenderiye'de içi merakla dolu bir adam vardı. Onu diğerlerinden farklı yapan sadece gözlerinin önünde olanla yetinmemesi, olanın arkasındaki nedenleri merak eden bir tutkuya sahip olmasıydı. Astronomi, felsefe, şiir, tiyatro ve matematik tüm bu alanlarda çalışmalar ve incelemeler yapmış, birçok yazı yazmıştı. Her başarılı ve bir şeyler yapmaya çalışan, üreten insanların etrafında olduğu gibi onun da etrafında onu kıskanan, pes etmesini isteyen ve onu yıldırmak için küçümseyen insanlar da vardı elbette. Hatta anlatılanlara göre bazıları ona Beta yani ikinci lakabını takarak dalga geçmeye çalışmışlardı. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Merak eden ve bu tutkuyu doyurmaya çalışan insanların asıl amacı öğrenmekti. Çünkü onlar birinci olmaktan çok öğrenmekten haz alırlar. Amaçları öğrenmek, anlamak, bilinmeyeni kavramaktır. Birincilikler ve ödüller bu yolculukta çoğu zaman kendiliğinden gelirler. Eratosthenes'in hikayesinde de aynı şey oluyordu. O merak arzusu sayesinde dünyada bir ilki gerçekleştirdi. Onu küçümsemek için takılan Beta lakabının aksine hayat onu Alya yani birinci yapmıştı. Eratosthenes, İskenderiye Kütüphanesi'nde yöneticilik yaptığı bir dönemde bir kitabı incelerken bir şey ilgisini çekti. Nil Nehri yakınındaki Siena adlı güney sınır karakolu yakınlarında yere dikilen sopaların 21 Haziran günü gölge yapmadıklarına ilişkin bir yazıya rastlamıştı. Tam öğle saatinde. Evet, elinizdeki notta olanla aynı şeyler yazıyordu bu kitapta da. Eratosthenes kitapta yazılanları merak etti ve aynı olayın İskenderiye'de olup olmadığını görmek istedi. Kitapta belirtilen aynı saat ve aynı günde bir sopayı yere dikti ve olacakları gözlemledi.
Kitapta yazanın aksine İskenderiye'de 21 Haziran'da sopanın gölgesi vardı. Eratosthenes merakla şunu sordu. Nasıl? Nasıl oluyordu da aynı günün aynı anında Syene'de dikilen bir sopa gölge yapmıyordu da bir hayli kuzeydeki İskenderiye'de sopaların gölgesi oluyordu? Evet, nasıl oluyordu? Tüm bu olanları incelemeye karar verdi. Öncelikle sopalardan birinde gölge yokken diğerinde gölge oluşmasını dünyanın yuvarlak olduğunu öne sürerek açıkladı. Eğer dünya düz olsaydı ya iki sopanın da gölgesi olur ya da iki sopanın da gölgesi olmazdı. Ama durum böyle değildi. İskenderiye'de sopanın gölgesi olması Syene göre buraya güneş ışınlarının eğimli geldiğini gösteriyor olmalıydı. Eratosthenes'in merakı daha da artmıştı. Bu sefer de Syene ve İskenderiye arasındaki açıyı hesaplamaya çalıştı. Bunun için daha önce ulaştığı bilgi oldukça yararlı oldu. Dünya yuvarlaktır. Eğer İskenderiye'ye diktiği sopa ve sopanın gölgesi arasındaki açı bulunursa bu ona Syene ve İskenderiye'ye dikilen çubuklar arası mesafeyi verecekti. Yaptığı ölçümler sonucu bu açıyı 7 derece olarak bulmuştu. Daha sonra bu iki şehir arasındaki mesafeyi ölçebilmek için bir adam tuttu. Mesafe tam 800 kilometreydi. Evet, büyük sonuca ulaşmak için artık elinde her şey var. Bir dairenin etrafının 360 derece olduğu zamanında bilinen bir bilgiydi. O da yaptığı ölçümlerle dünyanın da yuvarlak olduğunu bulmuştu. Üstüne üstlük bir de bu dairenin 7 derecesinin 800 kilometre olduğunu da bulmuştu. Eğer bunu 50 ile çarpacak olursa evet, dünyanın çevresini bulmuş olur. Bu da tam olarak 40.000 kilometre eder. Sadece bir sopa ve onun gölgesiyle dünyanın çevresini ölçmeyi başarmıştı. Ve tabii ki en önemlisi de içinde doymak bilmeyen, sürekli onu bir sonrasını bilmeye sormaya teşvik eden merak duygusu var. Aslına bakarsanız onun tüm bu yolculuğunda kullandığı en büyük araç bu merak duygusu. Eğer bilimle uğraşıyorsanız ya da bir şeyleri öğrenmeye dair bilme arzusu içinde araştıran bir insansanız Eratosthenes'in tüm bu yolculuktan aldığı hazzı sizler de hissetmiş olmalısınız. Eratosthenes eğer başlangıçta onu aşağılamaya, kızdırmaya ve yıldırmaya yönelik davranışları dikkate alsaydı belki de elinde ne kadar güçlü bir teknoloji olsa da bu başarıya ulaşamayacaktı. Ama içinde bunu yapabileceğine ve öğrenebileceğine dair olan inancı hiç sönmedi. Etrafınızda sizi sürekli yargılayan insanlar daima olacak. Sizi, hayallerinizi, başarılarınızı küçümseyen, aşağılayan insanlar. Başarısızlıklarınızdan zevk alan insanlar. Ama bir şeyi asla unutmayın. Eratosthenes'i küçümseyen arkadaşı onda bunu başarabilecek ışığı görmüştü ve kendi dünyasında yarattığı karanlık da bu ışıktan çok rahatsız olduğu için Onun ışığını söndürmek istemişti. Ama Eratosthenes buna izin vermedi. Sizler de karanlık insanların ışığınızı söndürmesine izin vermeyin. Eratosthenes gibi diğer insanları aydınlatacak kıvılcımlar olun. Merak edin, öğrenin, sorgulayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.